Bu dünyada ne suç işledim diye kendime soruyordum. Yaşamak için doğmuştum, yaşamadan ölüyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle ben ne yaptım? Ben yücelik oldum diye biraz sövdünüz bana. Sizden habersiz yücelik oldum diye. Bırak sizden habersiz yücelik olmayı. Sizden habersiz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane maç attım. altı, yedi, sekiz vurmuşum. Büyük ihtimalle ben yüceliği hak etmiyorum ama sıkıntı yok. Bugün sıkıntı yok. Bugün ne yapacağız? Yücelik Elo'da yüceliklerin video geçelim. Ben de bir, bir senfoni yapalım mı? Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Ama ben yanlışlıkla takımda ölüm kalım savaş açmışım. Amına koyayım ben benim amına koyayım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Of, takımın güzelliğe bak, kaliteye bak. Garanti veriyorum beşinci rahattan sonra millet birbirinin anasına zamazingo yapmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
Kalite. Yok yok yok, kimse kimse söylemez, merak etme.
O zaman ben işimi garanti alayım, Sage alayım, anama sövdürmeyeyim.
Şimdi aga.
Sıradaki.
Harbi.
O zaman ben burayı alayım.
Ya sövmeyi.
Ben de garantiye aldırıyorum aga o zaman.
Jet senin ana gitti büyük ihtimal, haberin olsun.
<laughs> Ya oğlum dur amına koyayım ya, Allah Allah.
Ve ben sana söyleyeyim bak, sen üç dört vuracaksın, senin ana gidecek. Thomas Shelby çok gergin bir insan, haberin olsun.
Ben hiç gergin değilim, yok ben hiçbir zaman küfür etmem.
Ya ya ben.
Acaba kaç round sonra millet birbirinin anasına zamazingo? Çok merak ediyorum. Zamazingo, zama zamazingo.
Zama zingo.
Kral da bilmeyen varsa onları zamazingo. Kanka vallahi şaka, şaka yaptım oğlum, şaka yaptım. Şaka yaptım, sinirlenme. Hop, videoyu kısa bir süre bölüyorum. Senden ricam abone olmayı unutmuş olabilirsin. Abone olup bir tane like atıp bir de güzel yorumunu bırakırsan öpüyorum seni. Videoya geçelim.
Ghost skin al mı?
Neyin s**ki var mı?
Ya sen de amına koyayım bir dur be kral be.
Dayı kulaklığı çıkarttım biliyor musun? S**kiyi duydum sadece. S**k deyince direkt ben atladım.
Boş ver, boş ver. İki soğuk alayım yoksa bir tane kendimi iyileştirmem alayım. Böyle böyle böyle.
Bence kendini iyileştir dayı ya. Bize bir yararın yok zaten, bari kendine faydan olsun.
Duvar üstüydü o zaman. Dur la dur. Duvar üstüydü o zaman.
Senin kafanı sikeyim.
Sage, e, Şerif ister misin canım?
Yok canım, teşekkür ederim.
Yo, bir şey ben alacağım. O, o yüzden yani.
Yok istemiyorum ben sana şerif.
Kendisine işte adam kendisine.
Niye ben sana şerif abi?
O
Siktir git abi kendine. Al lan al acım sana.
teşekkür ederim bir tane.
Rica ederim bebeğim, öpüyorum. Fantaziye ben birbirimizi sikeceğiz şuradan neredeyse ya. Baba Sage Diff amına koyayım ya. Sage Diff ya.
Thomas geldi. Ghost'unu alın.
elli beş yıl lan.
Flash'ı var kanka.
Arkadaşlar ben sırtım ağrıdı ama a**ına koyayım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bak F F'i vereceğim gideceğim şimdi ha.
Aga reis salım Reyna ne bekliyor ya?
Allah Allah. Install of Reyna, install of Jet, install of Clove, install of Cypher. Amına koyayım bilmiyorsanız almayın ya.
Sikeceğim.
Allah Allah. Neyse hadi oynayalım, kazanalım hadi.
Hemen dikkat, hemen dikkat.
Ananı sikeyim.
Bekle smoke atacağım.
Ananı.
Kaçsana Reyna kaç, Reyna kaç, baitle bana, baitle bana. Kaç kaç kaç.
Kanka duvarımı attım, rahattayız. Hiç piklemenize gerek yok.
Oğlum.
Aslında ben nasıl geçeceğim amına koyayım oradan?
yüz yirmi.
Oğlum gelmeyecektin sen işte. yüz yirmi seç. Lan bir can lan. Helal olsun lan sana.
Helal helal sana.
Aynı benim gibi oynadın. Helal olsun lan.
O Asiye, Asiye.
Aga shift'e başlayalım, açıdan düşürelim ya.
Kanka City'ye kuruyorum.
Kur istiyor canım.
Trap var burada haberin olsun.
Burada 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 burada.
Trap'ten geçemez.
Aldı aldı. Aldı kanka aldı.
Kanka kafamın yanına mermi attı ama kıyım altıma sıçtım.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Adam on bire iki oynuyor tek başına ya. Evet arkadaşlar biz Smurf vakasıyla daha karşı karşıyayız. Ama biz ne yapacağız? Biz adi olmayacağız.
Eee
Hepiniz bu anı mı bekliyordunuz ama <laughs> hepiniz bu anı mı bekliyordunuz? Takım hepsi mizah şöleni. Takım mizah şöleni ama.
Sage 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 bir gelsene.
Efendim bebeğim. Heh söyle.
Gel gel.
üç deyince bir, iki, üç.
Aga yeter ya, bu niye?
Aa burada burada geldi. City'ye geçti City'de.
Kanka B gelsenize, B gelsenize.
Aa boş lan. Adam City'de. Birisi.
Merhabalar.
Oğlum gelseniz a**ına koyayım. Neyi bekliyorsunuz midden? Öldü a**ına. Allah düşmana gerek yok. Bizimkiler kendi kendini sakatlıyor a**ına koyayım.
Neredeydi?
Önünde sağda. Ha orada. Oradaydı yani. Bu çocuk da üç yaşından beri kılaç veriyor amına koyayım.
İzle a**ına koyacağım onların.
Shift bas.
Şu an
O ne?
Evimiz var. Short C T geliyor. C T smoke atıyorum.
bura geldi bura.
Nice lan bu.
Kötü oynasam kusura bakmayın amına koyayım. Bunun doğurdu, o havada vurdu bana, onun anasını y***ini başından s**tim bak.
Ne yalan söyleyeyim, bu çocuğa hiç silah alasım gelmiyor ya.
Olsun.
Olsun olsun, canı sağ olsun arkadaşım. Lan Jet, senin ismini görünce duygulandım lan. Eskiden benim ismim de By the Way'di, biliyor musun onu?
Ah be.
Ah be, eski halim aklıma geldi. Jet'le sağ tıkla altı tane kill aldığım günler geldi aklıma.
Vallahi eskiden saatlerini güzel vuruluyordu.
Siktir git tamam, her şeyi onaylıyor. Site var lan.
Allah aşkına bak.
Hani sikeyim, mermi bitti.
Orospu çocuğu.
En azından Clove öldü. Tamam Clove öldü, sıkıntı yok. Yo ölmüyor lan herhalde.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Yok hayır.
Bakın şimdi ben ben söylemiyorum, sinir oldum.
Kanka skinny Guardian olan var mı?
Anlatmayayım.
Rica ediyorum.
Yarram var. Siktirin gidin lan, size hiçbir şey yok.
Ananı sikeyim orası çocuğu, ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorum ya.
Korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Siktirin gidin Spike adamına koyayım. Ne yapıyorsunuz midde iki tane entry ya?
Var heaven hemen şu sol dip.
Allah'ıma kalbim sıkışıyor ha.
Ben buradan dönerim aga. Hatta dönmesek mi? Atayım evlatımı. İkisi de burada. Dön amına siktir et.
Evet hakkını helal et, az önce sövüyordum sana ya. Tam sövüyordum, iki tane kill alınca böyle bir şey oldum. Kötü oldum biliyor musun böyle? Ama bir şey söyleyeyim mi?
Gelin A'ya direkt girelim ya. A'ya gireriz bak. A'ya gireriz bence.
Bu videolarda niye hiç kimse beni umursamıyor? Niye kimse beni s**miyor ya?
Başka adam vallahi. At duvarı.
Duvarım var, duvarım var. Ama çekil lan Cypher, Cypher çekil lan Cypher.
Oğlum atsana şu.
Oğlum çekilsen atacağım amına koyayım.
Evet şurada ama nerede Heaven'da.
Lan gelmiş gelmiş gelmiş. Arkadan geldi. Garaj.
Sage kaldırsana.
Helal olsun bu karşı helal olsun.
Yok yine kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Kanka kaldırayım bir saniye yanım benim.
Smoke just bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle.
Benim babam var ya Valorant'ta
Ha?
İmmo.
öyle işte. Öyle, öyle işte öyle. Öyle. Herkes anlamaz. Oğlum Cypher belli değil ha. Cypher belli değil. Beyler dönsenize.
Tamam o zaman gidin amına koyayım.
Aldım aldım burayı.
Claw.
Oğlum al.
Oh.
Oğlum.
Aa.
Sizin ben o a**ınıza koyayım. Dönsenize çocuklar ya. Oğlum niye dönmüyorsunuz ya? Neyse düşünüyor. Amına.
Amına ke. Oğlum niye dönmediniz harbiden amına koyayım? Ben ne güzel üç info vermiştim.
Oğlum lan dedim ya size gelin diyorum amına koyayım, savaşıyorsunuz orada.
Bana ya.
Fatih Sultan Mehmet misiniz de oraya alacaksınız? Dönsenize amına koyayım. Bir şey söyleyeceğim bak.
Cypher'a.
Birisi dön dediğinde dönün amına koyayım. Tamam mı? Dönün.
Dön.
Heh.
Hadi dönelim amına koyayım gel.
Her denileni yapsaydık burada olmazdık kardeş, hadi oynayın.
Her denileni yapsaydım burada olmazdım savcı bey.
Bak bence böyle zorlamam, buradan döneriz. Abi gerçi bizim sayı işte.
Volkan'ım adamı. Çekil lan lan çekil lan. <laughs> Oğlum çekil çekil.
Öldü bir.
<laughs> Oğlum sıkışmış amına.
<laughs> Beni bitirdin amına koyayım.
Kanka abi.
Karşı Sage Diff bu arada. Gerçekten Sage Diff. Onun da buradan eline koluna sağlık.
Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
iki. City pushladı. Sage bir dur a**ımın Sage'i bir dur ya. Hemen sıkıyor bana ya.
Senin ben o amına.
Oğlum sakin ol lan.
Çökerken sahile, çökerken sahile, sahile, birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi simsinir.
Çöker çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman.
Cypher sağda.
yüz dört yüz dört yüz dört.
Bir can.
Bana bak orospunun evladı.
Elbow, elbow.
Bana bak.
Ulan. Lan direkt yallasaydım keşke.
Yarra yedik.
Allah'ınızdan bulun çocuklar. Ben size bir şey demiyorum. Allah'ınızdan bulun. Abi midi falan kapatmayacağım buradan. Yanlış anlamayın. Normalde midi kapatmam gerekiyor. Doğru. Ama bu el midi kapatmayacağım. Bu el agresif bir Sage gay play yapacağım.
Tamam.
Gay, gay şey pardon.
Boş ver insan böyle takılırsa.
Gay play oldu. Gay play, gameplay o... Anladınız. Bunlar bundan anlıyor çünkü. Yani bunlar agresif istiyorlar. Ben de agresifte gerekeni yapıyorum. En azından hasar vereceğim adamlara. Öldüremesem bile. Gördün mü? Mesela, mesela gördün mü? Sage'i vurduk, gerisi kolay. Kanka Cypher'ın kurulduğu sayda neden üç kişi gidiyor amına koyayım? Ben onu çözemiyorum ya. Zaten Cypher kurulmuş kanka oraya ya. Lan oğlum Cypher'ın kurulduğu sayda ne geziyorsunuz siz? Hepiniz oradasınız. Agresif beklemiyorlardı işte. Agresif oradan vurduk da. Bu el beklerler agresif. Ondan dolayı agresif yapmayacağım. Birisinden birisi agresif yaparsa ölecek. Sağ üstte bakın sadece. Heaven geldi.
Ne? Gerçi üstü varmış.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Spike spike spike.
Helal lan size. Biz buyuz işte a**lıklarım, oynayın hadi, helal olsun size. Bir round aldık, bir round da alırsak büyük ihtimalle ondan sonra kaybederiz zaten maçı. Sıkıntı yok, en azından alalım. Kankam bir drop çıkar mı ya Jet'cim?
Yok ya, oradan almayacağım.
Jet senin o amına koyayım. Senin o amına koyayım.
Kanka Rene yaptım, kusura bakma canım ya.
Bakarım ben o son kusura bakarım şimdi kardeş, yanlış anlama da. Keşke benim de doğum olsaydı ya. Keşke benim de doğum olsaydı. Benim doğum yok amına. Benim doğum yok. Ananı sikim, beşi de burada. Ananı sikim, geldi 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 geldi.
Ne ara geldin ya?
Beyler Allah'a emanetsiniz. Videodaydım ama hakkınızı helal edin.
Elinize sağlık.
Görüşürüz.
Okay.
Eyvallah.
Bugün de anladım dostlar, bugün de anladım. Ne bir doğum var, ne şansım var, ne bahtım var, ne yücelik elo bir hesabım var, ne iyi bir oyuncuyum, ne bir iyi bir insanım. Eme sana bir sürü edit çıkıyor ya bunlara. Bunlara hep, bunlara bak hep edit yap diye söylüyorum amına koyayım. Sen de bunlara boş geçme ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videodaki arkadaşlara da buradan selam olsun. Gerçekten eğlenceli güzel bir maç oldu. Ben eğlendim şahsen. Aslında artık Valorant'a videoların başlarına falan rankla ilgili şeyler atıyorum ama gerçekten artık eğlenmek için oynuyorum ya. Bu maç mesela eğlendim, güzeldi. Abi vuramadım. Eğlendiğim güzel bir maç oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Buraya kadar izleyip abone olmayanlar varsa alt taraftan abone olup bir tane beğene. İyi veya kötü. Yani benim düzeltmemi istediğiniz veya benim yaptığım yanlış gördüğünüz bir şeyler varsa veya doğru gördüğünüz bir şeyler varsa, söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum ve cevap veriyorum, bilginiz olsun. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bu videoya ilk elli yorumun hepsini kalpleyeceğim abi. İlk gelen elli yorumun hepsini de kalpleyeceğim, haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.